İrlandalı ünlü şair ve yazar Oscar Wilde'ın bir sözü var. Bir iyimser size bardağın yarı dolu olduğunu söyleyecektir. Bir kötümser ise yarı boş olduğunu söyleyecektir. Ancak bir mühendis size bardağın olması gerekenin iki katı büyüklükte olduğunu söyleyecektir der. Oscar Wilde bu sözü söylerken genel olarak bütün mühendisler için kastetmiş olsa da bu söz endüstri mühendisliğine gayet güzel uymakta olan bir söz, tanımlayan bir söz. Endüstri mühendisleri ne yapar? Genel olarak mühendisler bildiğimiz gibi matematiğin ve doğa bilimlerinin araştırmalar sonucu elde edilmiş bilgi birikimlerini ürün ve teknolojilere dönüştürürler. Bu sırada tasarım yaparlar. Endüstri mühendisliği de bir mühendislik dalı olması hasebiyle tasarım yapar. Endüstri mühendislerinin yaptığı, tasarımını yaptığı şey ise sistemlerdir. Endüstri mühendisleri ürün ve hizmetleri en verimli şekilde üretecek ve dağıtacak sistemleri tasarlarlar. E, tasarımla kalmazlar, sadece bu sistemlerin yönetilmesini ve işletilmesini de sağlarlar. Bu yönetim ve işletim sırasında karşılaşılan problemleri mühendislik bakış açısıyla, sistemin bütününü, bütüncül bir bakış açısıyla göz önüne alarak e, bu parçaların birbirleriyle olan ilişkilerini inceleyerek, kendi ekonomik e, ilişki özelliklerini inceleyerek ama bütün bunların merkezinde de insan olduğunu asla göz ardı etmeden e, analiz ederler, tasarlarlar e, ve bu analizlerin sonucunda elde ettikleri e, inisiyatifi kullanırlar. Endüstri mühendisleri eğitimleri sırasında kazandıkları bütüncül bakış açısıyla, sistem bakış açısıyla doğru kararları hızlı şekilde verebildikleri için kendi kariyerlerinde de hızlı bir şekilde ilerleyebilmekte, kısa zamanda yönetici pozisyonlarında kendilerine yer bulabilmekteler. Kamu sektöründe Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Kalkınma Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı, Hazine Müsteşarlığı, Rekabet Kurumu, E P D K gibi kurumlarda endüstri mühendisleri halihazırda istihdam edilmekte. Kamu sektörünü bırakıp özel sektöre dönersek, öncelikle herhangi bir mamulün üretildiği, yani imalat sektöründeki firmalardan örnek vermek gerekirse otomotiv, beyaz eşya, küçük ev aletleri veya son kullanıcının kullanacağı herhangi bir mamul üreten firmada işte üretim planlamadan satış ve pazarlamaya, tedarikten lojistiğe, insan kaynaklarına, kalite yönetimine varan bir departman yelpazesinde endüstri mühendisleri çalışabilirler. Başka bir alternatif de E, akademisyen olmak ve bilimsel araştırma yapmaktır. Endüstri mühendisliği dünyanın ilk beş e, mühendislik dalından biri olduğu için şu an aktif olarak e, bilimsel çalışma yapılan, bilimsel araştırma yapılan e, ve bu araştırmalar sırasında da matematiksel modelleme, e, analitik düşünme ve yaratıcılık becerilerinin kullanıldığı bir bilim dalıdır. Bu bilim dalında araştırma yapmak isteyen kimseler yüksek lisans ve doktora eğitimlerinden sonra akademisyen olarak da çalışabilirler. AGÜ bildiğimiz gibi yeni kurulan bir devlet üniversitesi. Yani öğrencilerini bu sene ilk defa alacak. Kurulma aşaması geçtiğimiz bir iki yıla dayansa da. Biz üniversite sanayi işbirliği çerçevesinde olan sıkı ilişkilerimizi kullanarak öğrencilerimize uzun yaz stajları ayarlayacağız. Ayrıca derslerimiz proje tabanlı olup bu projenin konuları yine gerçek hayattan, iş dünyasından alınmış şeyler olacak. Bitirme için öğrencilerimizden bir yıl boyunca devam eden gerçek hayattan, sanayide karşılaşılmış bir problemi ele almaları, bunu ele alırken sınıf ortamında değil, oraya giderek, oraya görerek gerçekten o an karşılaşılan reel bir problemi ele almaları ve bunu analiz etmeleri, çözmeleri, bu çözümün uygun bir şekilde firmanın beklentilerini karşılayacak bir şekilde uygulamaları beklenmekte. Bunun için de tabii sanayideki paydaşlarımızdan faydalanacağız. Aynı zamanda Türkiye'de bir ilk diyebileceğim, bildiğim kadarıyla kariyer koçluğu sistemimiz var. Sanayide üst düzey yönetici ve iş insanlarından oluşan kimseleri, paydaşlarımızı, öğrencilerimizle bu insanları bir araya getireceğiz ve onlar öğrencilerimize koçluk yapacaklar. Kariyerlerinde ileride daha başarılı bir kariyeri, kariyer sahibi olmaları için neler eksik, kendilerini ne kıs- yönlerden geliştirebilirler, nasıl e, bireysel gelişimlerini e, nasıl geliştirebilirler e, kısmında destek verecekler. Ayrıca yine buna bağlı olaraktan müfredatımız e, seçmeli dersler bakımından oldukça zengin. E, Bu seçmeli ders zenginliği aslında öğrencilerimize iki e, fark sağlayacak, iki kazanımda olacak, iki boyutlu bir kazanım var. Birincisi, uzmanlaşmak istedikleri bir sektör varsa bu kariyer koçlarının ve akademik danışmanların da yönlendirmesiyle o sektörleri tanımaya yönelik dersler alabilecekler. Diğeri de e, demin bahsettiğim gibi üniversitemizin en çok önem verdiği şeylerden biri kişisel gelişimleri kapsamında sosyal ve beşeri dersler alaraktan kendilerini geliştirebilecekler.